Ne lazım idi söyleyeyim söyledim. Ne lazım idi yapayım yaptım. Ama olmadı be, olmadı. Dilim erdiğince, aklım yettiğince hep anlattırayım istedim. İstedim evlenesin. İstedim Müslüman kızını unudasın. İstedim mutlu olasın Sofi'yle. İstedim doğru olanı yapasın. Anladın mı?
Asıl o zaman doğru olmayacak idi be dede. Hem kendim mutsuz olacak idim, hem Sofi'yi mutlu edemeyecek idim.
Sen beni öldüresin mi istiyorsun ben more? Öleyim mi istiyorsun ha?
Haksızlık olacak idi dede Sofi'ye. Niçin anlamayısın? Bilirsin ki ben doğru yaptım. Kendin de bilirsin.
Peki ne yapacaksın şimdi ha? Ne yapacaksın? Kaçıracak mısın Zarife'yi? Baban gibi dağlara mı kaçacaksın ha? Sonra sizi bulacaklar, çekecek, vuracaklar. İkiniz de yanacaksınız be.